Batuhan. Batuhan. Nereye geldin oğlum? Sen havhavlara mama mı veriyorsun? Babanla beraber. Hadi ver bakalım, dök. Yesinler. Sabit bir yere dök, sabit bir yere dök. Heh, tamam, yesinler. Karınları acıkmış. Evet çocuklar, biz Batuhan'la hayvanlara mama vermeye geldik. Burası yazlık bir yer olduğu için kış mevsiminde insanlar burada kalmıyorlar. Buradaki dostlarımız da aç kalıyorlar. Batuhan onlara şu an mama vermeye geldi. Bak, babasıyla mama veriyor Batuhan. Batuhan, verdin mi oğlum mama? Batuhan. Bak bir bana. Bak bir. Aa, Batuhan babasıyla buradaki hayvanlara mama veriyor şu an. Karınları doysun. Çok acıkmışlar değil mi Batuhan? Bak nasıl yediler hepsini bak. Daha burada var. Yiyor bak. Yiyor mu Batuhan?
Bu.
Hı hı.
O.
Al de. Mama yedi.
Mama.
Acıkmış değil mi karnı?
Bu.
Hı hı. Hadi ver de yesin. Ver yesin hadi. Heh, tamam.
Mama.
Diğerine de ver. Diğerine de ver. Çok acıkmış onların karnı. Yavaş, korkutma.
Anne. Baba.
Aferin sana. Evet, mama verdi Batuhan.
Baba.
Evet oğlum.
Baba.
Babasıyla beraber.
Aferin sana.
Aferin benim akıllı oğluma. Arabanı mı vereceksin? Tamam. Hadi ver bakalım, yesinler. Çok acıkmış karnı Batuhan onların. Al, mama yedi.
Mama.
Mama. Acıkmışlar çok. Batuhan, havhavları sevdin mi sen? Tatlılar değil mi çok? <laughs>
O baba.
Hı?
Baba.
Mama yiyor hav hav. Ne yapıyorsun? Mama mı aldın?